Bu beton görüntüsünden burayı kurtarmak istiyoruz.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Demokrasi Meydanı'nda gerçekleştiren çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Bu beton görüntüsünden burayı kurtarmak istiyoruz. Ne yapacağız burada özetle? Ağaçlar, burayı yeşillendireceğiz, ağaçlandıracağız. Artık bu meydanın, gördüğünüz meydanın %70'i yeşil olacak. Ağaçlar olacak, çim olacak.
Geçtiğimiz hafta düzenlediği basın toplantısında belediye olarak yeni projeler ve çalışmalara dair açıklamalarda bulunan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Demokrasi Meydanı'nda yapılacak değişiklikleri anlattı. Başkan Tanju Özcan, görsel anlamda güzel bir görünüme kavuşacağını ifade ettiği Demokrasi Meydanı'nın %70'inin ağaç olacağını söyledi.
Biliyorsunuz bu meydanın adı Belediye Meydanı, Demokrasi Meydanı. Bu meydanın genel görüntüsü kimse memnun değildi. Biz bu çalışmayı aslında geçen yıl başlamayı planlamıştık ama şu blok henüz tamamlanmamıştı biliyorsunuz. Yani %20'si tamamlanmıştı. Biz onu %100 seviyesine ulaştırdık. Bankalar taşınmaya başladı bu bölgeye, iş yerleri taşınmaya başladı. Şimdi bu beton görüntüsünden burayı kurtarmak istiyoruz. Ne yapacağız burada özetle? Ağaçlar, burayı yeşillendireceğiz, ağaçlandıracağız. Artık bu meydanın, gördüğünüz meydanın %70'i yeşil olacak. Ağaçlar olacak, çim olacak. Arada güzel yürüyüş yolları olacak değişik taşlardan. Amacımız dediğimiz gibi bu meydana araç girişini, sivil araç girişini de bundan sonra tamamen engelleyeceğiz. Güzel, görsel anlamda da güzel bir görüntüye kavuşmasını sağlayacağız. Şu bölümü ayrı tutuyoruz. Çünkü o bölümle ilgili zannediyorum bir 15 gün içerisinde ihalemizi gerçekleştireceğiz. İş merkeziyle ilgili belediye meclisinden kararlar aldırmıştık.
Başkan Özcan, Demokrasi Meydanı zemininde önceki dönemde kullanılan taşların yerinden sökülerek çevre düzenlemelerinde kullanılacağını aktardı.
Burada tabii oldukça pahalı taşlar kullanılmış zamanında. Bu taşların yaklaşık %60'ını 70'ini kurtarabiliyoruz. Yani kırık olanlar var, kırık olmayanlar var. Onları da israf etmiyoruz. Çünkü bu taşlar bizim için kıymetli taşlar. Başka alanlarda çevre düzenlemelerinde, kaldırım yapılmasında da bunları kullanmış olacağız. Buna da çok dikkat ediyoruz. Dediğimiz gibi bugünlerde şu tabii bunun üzerine 2-3 kez beton atıldığı için geçmişte o betonun kaldırılması, ardındaki sarı malzemeden sonra toprağa ulaşmak nihai hedefimiz. Ağaç yerlerini belirleyeceğiz. Ağaçlarımızı yetişkin ağaç olarak buraya nakledeceğiz. Bazı belirlediğimiz ağaçları, yani böyle küçük 1 metrelik, 2 metrelik ağaçlar dikmeyeceğiz buraya. 6-7 metrelik ağaçlar dikilecek ve kısa süre içerisinde ne yapmak istediğimiz daha kolay ortaya çıkacak.
Başkan Özcan, Demokrasi Meydanı'nda bulunan Köroğlu heykelinin tescilinin de yapılacağını söyledi.
Tabii bu çalışmalar bittikten sonra şu heykel yıllardır orada biliyorsunuz. Ancak tescili yapılmamış. İnşallah onun tescilinin yapılması konusunda da adım atacağız.
Başkan Özcan, Bolu Belediyesi'nin tamamen kendi imkanları ve personeliyle üretmeye başladığı ve Demokrasi Meydanı'na yerleştirilen LED ekranın yerinin değiştirildiğini de belirtti.
Burada ekran vardı biliyorsunuz. Biz o zaman tanıtımını yaparken şunu söylemiştik. Kendi ürettiğimiz ekran demiştik. Belediye önünde sergileyeceğiz demiştik. Bunları yapabiliyoruz mesajı. Zaten nihai olarak burada kalmasını planlamamıştık. Onu şimdi valilik önüne aldık. Sayın Valimize de telefonla istişare ederek. Dediğimiz gibi inşallah bir iki ay sonra bu bölgenin hızlı bir şekilde yeşillendiğini vatandaşımız görecek.
Başkan Tanju Özcan son olarak Demokrasi Meydanı'nın son halini alması durumunda tünelin kullanımı ve yukarı çarşıya ulaşım konusunda hareketlenme yaşanacağının vurgusunu yaptı.
Ve göreceksiniz bu meydan şimdikinden daha çok hareketlenmiş olacak. Şu tünelin kullanımı, yukarı çarşıya ulaşım bu çalışmalardan sonra hareketlenecek. Biz bunu uzun süredir düşünüyorduk. Bugünlerde niye hayata geçirdik? Aslında hani belediye personelimizin de bir kısmı ortada yok. Ama buna rağmen kalan arkadaşlarımız özverili bir şekilde çalışıyor. Vatandaşımızın bu evde kal tedbirlerine mümkün olduğu kadar uyduğu, hayatın en düşük moda geldiği günlerde bu en zor kısmını yapıp bitirelim istedik.